Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir yarış pisti. Canavar kamyonlar bugün burada yarış düzenleyecekler. Küçük araba da yarışa katılmak istiyor. Ama motoru yeterince güçlü değil. Ayrıca tekerlekleri de ufak. Yeşil. Canavar kamyonlar birbirleriyle yarışıyorlar. Konilerin etrafından geçmeleri gerekiyor. Ve rampanın üzerinden atlamalılar. Oy! Peki küçük araba nereye gidiyor? Bunlar yardımcı arabaların garajları. Tok tok tok. Yardımcı arabalar küçük arabaya yardım edecekler. Pick-up'ın kasasında tekerlekler var. Pençeli ekskavatör tekerlekleri küçük arabaya takabilir. Harika. Küçük araba, çekicinin platformuna çık. Yardımcı arabalar seni otoservise götürecekler. Orada sana güçlü bir motor ve kocaman tekerlekler takacaklar. Tıpkı canavar kamyonlarında olduğu gibi. Sağdan gidelim. Burası otoservisi. Burada ne kadar çok tekerlek var. Yeni motor ve şasi. Küçük araba kaldırma platformuna çıktı. Arabaya yeni bir şasi ve daha güçlü bir motor takacağız. Motor yerli yerinde. Küçük tekerlekleri sökelim.
Pençeli ekskavatör küçük arabanın gövdesini kaldırıp onu yeni şasiye takıyor. Yarış için tekerlek seçelim. Bu fazla büyük. Bu da çok küçük. Bu tekerlekleri takalım. Bunlar canavar kamyonların tekerlekleri gibi. Küçük araba yarışa hazır. Hey canavar kamyonlar! Küçük araba şimdi yarışa katılabilir mi? Tabii ki. Yerinizi alın, hazır olun, başlayın. Küçük araba çok iyi gidiyor. Tek bir koniyi bile devirmedi. Çamur havuzundan da korkmuyor. Küçük araba canavar kamyonlara gayet iyi ayak uyduruyor. Harika bir yarış. Yardımcı arabalar işlerini tamamladı. Bir sonraki göreve çağrılana kadar garajlarında dinlenebilirler. Yardımcı arabalar.